Merhaba, ben Bülent Barış Bülten. Bu eğitimlerde sizlere iç tetkikçi özelliğini ve kalite süreçlerini, kalite temel eğitimlerini, ISO 9001, 14001, 45001, 50001, 22000, 31000, 19011 gibi standartları anlatacağız ve sizler de kalite ile ilgili ayrı bir bakış açısı oluşturmaya çalışacağız. Alacağınız yetkiler ISO 9001 iç tetkikçisi, ISO 14001 iç tetkikçisi, 45001 iç tetkikçisi olacak. İşletmelerinizde kurulacak yönetim sistemlerinde iç tetkikleri yapmaya yetkin olacaksınız. Lakin biraz daha üzerinde durursanız, baş denetçiliğe de merak sararsanız ilerlemenize bir fırsat sağlayacak. Ben makine mühendisi, elektrik, elektronik teknikeri, otomasyon